Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir seri başlatıyorum arkadaşlar. Normalde serileri
Başlattım, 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 başlattım.
hepsinin, yani hiçbir serinin sonunu getirmeden hepsini bitirdim arkadaşlar. Ama bu seri öyle olmayacak. Serinin adı arkadaşlar otuz bin kupa olmak. Arkadaşlar ben kafamda bir hedef koydum. otuz bin kupa olmaya çalışacağım. Burada da gördüğünüz gibi on yedi bin yüz on bir kupadayım. En yüksek kupam dört kupa fark. Arkadaşlar zaten serinin amacını anlamışsınızdır. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanında çıkan zil bildirimini açmayı unutmayın. Arkadaşlar beş yüz olmamıza sadece yedi abone kaldı. yedi kişi daha abone olursa beş yüz kişilik devasa bir kanalımız olacak. O zaman şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar Buzz seçeceğim ben. Çünkü Buzz'ın ikinci aksesuarı röntgen aksesuarı ada işgalinde çok işe yarıyor. Bu arada haritaya bakmadım, inşallah ada işgali. Aynen ada işgali. Ee, aa, üç tane Shelly var ya. Şuradan hızlıca bir kutuyu alalım. Ulti kasayım. Hmm. Abi Edgar var, Edgar var. Vallahi Edgar var. Bekle. Rico. Allah, tamam. Tamam, Rico'yu aldık. Şuradan şu iki. Allah. Bibi. Ölsen be. <gasps> Abi. Nereden çıktın sen Edgar? Arkadaşlar bu arada e, şunu bu, yani bir şey yapıyorum. Ben bunu seri halinde yapmadım. Seri halinde yapar mıyım bilmiyorum. Ben bir tane daha hedef koydum arkadaşlar. Bir sürü de hedefimiz var maşallah. Emz ile, yani Emz ile derken yani tüm karakterlerimi beş yüz kupa üstüne çıkarmayı düşünüyorum. Hatta bir tane karakterimi tam yedi yüz elli yapacakken bir anda maçları kaybet kaybet altı yüze düşürdüm. Her neyse şu an bunu konuşacak değiliz arkadaşlar. Biz şu an oyunumuza odaklanalım. Bu arada ilk defa kupa kasma serisi başlattım. Dur. Bu niye yedi yüz yirmi sekiz yedi yüz yirmi sekiz vuruyor? Şöyle. Okey abi. Bu arada Emz'in yanlış aksesuarını seçmişim. Dur bekle. Şöyle. <gasps> Ay iyi ki uzaklaşmışım arkadaşlar. Vallahi Frank bizi alabilirdi. Bu arada Frank'in aksesuarı yokmuş, bu güzel. Yes. Ah, hangisi gerçek lan? Aa.
Arkadaşlar şu klonlar gerçekten... Dur hemen aksesuarını değiştir.
They say she's too wrapped up in herself.
Bende bu aksesuar yokmuş arkadaşlar.
Hashtag fears.
Bir dakika. Ustalığı olmayan bir karakter var mı bende? Ee, eş var. Eşi bir kasalım. Aha, bende o aksesuar yokmuş. Ben bunu daha yeni fark ettim. Bu arada arkadaşlar eş sevdiğim bir karakter, onu maxlamayı düşünüyorum. Şöyle. Güzel. İki yük aldık. Bu arada arkadaşlar yakında V S videoları da gelecek. Bir sürü kişilerle V S atacağız arkadaşlar. Ee, onların da gelmesi için bu videoya iki like gelmesi yeter arkadaşlar. Like sayılarımız düştü gerçekten. Eskiden mesela on, on like geliyordu, yirmi like geliyordu. Artık beş like'tan yani en, en fazla beş like geliyor. Hadi yükseltelim be. Hadi yükseltelim. Oy şurada Sandy vardı. <gasps> Allah sekizliymiş. Arkadaşlar sekizli Sandy'ye karşı hiçbir şey yapamam. Üçlüklü eşim yani. Eğer bu videoya iki like gelirse arkadaşlar şey arkadaşlar V S videoları gelecek. Bu arada şurada Sandy var bir tane maalesef. Ya mister P sen beni nereden algıladın? Kaç abi. Abi iki bin vuruyor ama. Hayır. Bu arada ben bunu alırım. Rahat alırım. Ya mister P'nin şeyleri bir gidin siz de ya. Ya Sandy. <laughs> Tamam, ilk winimizi aldık abi. Şimdi bir maç daha alırsak şey e, bin altın mı? Aynen bin altın alıyoruz. Hızlı bir şekilde. Aa, Cordelius var ama ya. Cordelius biraz bizi engelleyebilir. Mac geldi bir de şansımıza. Hadi hemen. Hızlıca. O ya içeri de pek girmek istemiyorum. Cordelius vardı. Spike. Allah. Tamam, Spike'ı aldık Meg'le beraber. Sen Oğlum sen hayırdır lan? Hayırdır? Hayır ya, Maisie ne alaka? Tamam, Cordelius öldü arkadaşlar, rahatız.
Şimdi Hank var. Hank nerede? Sesleri geliyor. Aşağıda bir yerde sanırsam. Sesi şurada. Aynen. Şu yukarıda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, Bo var. Dur. Bo'nun kaç yükü olduğunu bilmiyorum. O yüzden ona bir girmeyeceğim. dört kişi kaldı bu arada. O dört kişiyi de bulabilirsem. Tamam. üç kişi kaldı. Ne oldu lan Maisie? Az önce beni öldürmeye çalışıyordun. Aa, canını toparladı arkadaşlar, kaçın. Şurada Bo var bir tane. Abi Bo bin iki yüz altmış bin iki yüz altmış vuruyor. üç bin vuruyor yani. üç binden daha fazla hatta. Ya Maisie. Canına mı susadın diyecektim de ben canıma susamış. Neyse şu an Emz'in aksesuarını alabileceğiz arkadaşlar. Hani o yüzden bir sorun yok. Şuradan bin altınımızı alalım. Güzel. Şimdi nerede Emz? Şu şekilde.
Hashtag I'm so gonna win everything.
İlk aksesuarını da alalım arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam. Evet. Girdik. Abi iki tane Cordelius vermezsin ama ya.
Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Şöyle alalım kutumuzu. Şu şekilde. Güzel. Bir anda Cordelius gelirse çok kötü. <gasps> Daha kötüsü geldi. Git lan. Ay şu aksesuar can kurtarıyor gerçekten. Hey yani Jack'i de vermezsin yani değil mi? Tamam. Oha bin altı yüz verdi az önce birleşik. Ya defol git lan.
Zombie by me.
İlla öldüreceksin yani ya. Oh canıma da değsin. Arkadaşlar yedinci olduk.
I'm only here for the trophies.
Ne seçsem bilemedim ki ya. Emz mi, Pam mi, Brock mu? Pam ya. Pam Pam. Pam'le gireceğim. Pam güçlü. Yani Cin'le mi girseydim acaba ya? Karışık arkadaşlar kafam bu ara. Abi Cordelius var. Leon Marshall var. Şöyle. Oo Sam var. Yukarıda da Stu var. Abi ne yaptınız? Tamam. Stu gitti. Ya Leon sataşma. Takım olmaya mı çalışıyor anlamadım. Hayır Cordelius please. Please. Ya please. Cordelius'u yapma. O.
Arkadaşlar yani. Her neyse, bu videodan bu kadar olsun. Hiç kupa kasamadık. Bir sonraki videoda ama arkadaşlar en kötü iki yüz kupa kasacağım. Canlı yayın açacağım arkadaşlar. beş saat boyunca Brawl Stars oynayacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.